Şimşek mi çaktı?
Yok gök gürlemek. Var göt gürlemek.
Cabbar abi ağzımıza sıçtın. <laughs>
Döndü.
Benim ağzıma gelmemiş.
Ben biraz tiksinmek var. Tekrardan banyo lütfen.
Benden sana seksen az. Helal be.
Tekrardan banyo lütfen. Gel ben sana bir abdest almayı öğreteyim gel.
Cabbar abi.
Yaptım.
Les. Allah belanı versin. Timsah mı yedin? Leş gibi kokuyor.
Tatlı mı yedin sen?
Cabbar. Öleceksin. Bu ne oğlum?
Puh senin sıfatına tüküreyim. Lan tuvalete, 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 tuvalete.
Cabbar abi tuvalete git. Hayır buraya değil. Git git buraya değil.
Allah aşkına tuvalete.
Çıkın. Çabuk.
Yaptırıcı de. Aa!
Orada değil tuvalet. Tuvalet orada değil Cabbar abi. Cabbar abi. Sokağa sıçacağım. Çık buraya. İçeri gir. Cabbar abi içeri gir.
Oğlum açsana lan.
Ya ışığı niye kapatmıyorsun ya?
Aa!
Oho.
Aa! Aa!
Siper al. Götün patlasın be. Allah belanı versin. Uuu Cabbar abi. Klozet nerede?
Başlatma lan klozetinden.
Aa burada. Aa Cabbar abi evladın gibi yatırmışsın ya. Cabbar abi bak.
Yapacağın işe.
Zengin adamsın bak, ben çok iyi bak boktan anlarım ben.
Oo, Cabbar abi.
Bak bak bir saniye. Fakirin boku böyle parça parça çıkar. Zengin kaliteli beslendiği için bütün çıkar. Zengin adamsın, öpeyim abim. Bravo.
Lan! Al şu manyağı. Çekiyor. Çek. Lan oğlum beni bu hale mi çekiyorsun?
Ay ne oluyor lan burada? Gök mü gürledi? Bir şeyler oldu böyle zırtı ses geliyor.
İçeri gir içeri.
Gel gel. Bak ne var burada. Boynu boyunca.
Allah senin belanı versin. Bu kadar boyun var. Türlü türlü var. Tüh, şerefsiz. Bu ne?
Ha.
Ay.
Boyumdan büyük çıkardı.
Nuri gel buraya.
<laughs> Kocaman.
Gel. Hemen Suriyeli idaresini aramamız lazım.
Hadi.
Alo. Suriyeli idaresi mi? Burada bir tane ufaklık var.
Burada.
Vallahi kafam kadar sıçmış.